Birlikte Kar Vadisi'ndeki bir yer köstebek madenlerine gideceğiz.
Köstebek madenlerini bitireceğiz arkadaşlar.
Evet. Evet. Bitireceğiz. Köstebek madeni. Gel.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Kardan adam kafasını almıştık en son biz Eymen'le. Eymen bana aldı daha doğrusu.
Evet.
Ben de orada parkuru bitirdim. İmkansız olan parkur var ya.
İmkansız değil o.
Ay saat imkansız diyor.
İmkansız diye bir şey yok.
Harbiden. Yoktur. Yapalım.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi kardan adamlara çarpmayacağım.
Ben de.
Bir kere bile çarpmayacağım.
Evet.
Aa, çarptım.
Ben de.
Daha çarpmayacağım onu. Tamam.
Tamam. Uçtu. Tam taktım mı?
O değil. İlk önce puzzle.
Puzzle nerede?
Şurada.
Heh, tamam. Buldum ben puzzle'ı. Aldım ben. Ne koy. Ne oluyor?
Bekle koyuyorum.
Üçgen. Üçgeni ben alacağım.
Bekle hemen koyma. Diğeri gelsin.
Tamam.